Urfa'da Anlat Bakalım Türkiye turumuz kaldığı yerden ve tüm hızıyla devam ediyor efendim. Mehmet Fethi Çekilmez'in yanındayız. Çekilmez dediğine bakmayın, kendisi gerçekten çok çekilir bir beyefendi. Aynı zamanda burada kahve çekimi yapılıyor. Fakat bir hikayesi var. Öncelikle sizler için onu dinleyeceğiz. Mehmet Bey, öncelikle merhabalar efendim. Bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz. İyisiniz.
Hoş bulduk efendim. Çok iyiyiz. Özellikle sizleri gördük, daha da iyi olduk. Gelelim, bu dükkanın bir hikayesi var. Öncelikle nerede yerimiz? Tarihi bir yerde. Biraz bu tarihi dokudan biraz bahsetmek istiyorum izleyicilerimiz için. Daha sonra da burada bir hikaye var. Kuşak kuşak gezen, bayrağı devraldığınız bir hikaye ve devredeceğiniz bir hikaye aslında. Onları sizlerden dinlemek istiyorum.
Tabii ben bu büyük babamdan kalma, ben üçüncü kuşağım. Babam babasından kalma. İmalatımız kahve üzerine ağırlıkta olan. Yeşil kahveyi alıyoruz kendimiz Brezilya'dan. Makinemiz de var. 40-45 sene eski makinemiz. Orada kavuruyoruz. Kavurduktan sonra çekme makinemiz var. Çekiyoruz. İnsanların hizmetine sunuyoruz.
Şimdi bu dokuya biraz da değinmek istiyorum. Tarihi bu İstanbul'daki kapalı çarşı gibi bir doku var burada. Nasıl bir çarşı efendim burası?
Efendim burası sizin de bildiğiniz gibi Göbekli Tepe'den bu yana yaşanan bir memleket, yaşanan bir şehir. Hem Kürdü hem Arabı. Mesela şu arkada gördüğünüz de Vezir Hamamı. Nereden baksanız Vezir Hamamı 500-600 senelik bir dayanağı var. Şanlıurfa'mız her tarafıyla, Balıklı Gölü'yle olsun, Göbekli Tepesi'yle olsun tarihi bir memleket. Herkesi bekleriz.
Peki geldiysek Urfa'ya baharat olarak ne almamız gerekir? Kuru bakliyat olarak neler almamız gerekir?
Baharat olarak mesela zencefil, karabiber, sumak, karış baharat, özellikle Urfa'ya has olan karış baharat her yemekte biz kullanırız. Efendime söyleyeyim, kurutmalık olarak da patlıcan, biber, kabak, acur, şu şekilde.
Peki karışık baharat Urfa'ya özel dediniz. Her yemeğde kullanırız dediniz ama bu karışımı siz kendiniz mi hazırlıyorsunuz ve bu karışımın içinde neler var ustam?
Bu karışımı genelde Urfa'da herkes hazırlayabiliyor. Bunun içinde tarçın var, karabiber var, kimyon var, kınıfır var. Yani bu şekilde 7 tane karışık baharat var.
Peki gelelim kahvelere tekrar. Buraya gelen sizden kahve, en çok hangi kahveyi satıyorsunuz?
Türk kahvesi zaten bizim de yöremizde olan Türk kahvesi. Taze çekilip, taze kavrulup insanlara hizmet vermekteyiz.
Çok güzel. Sadece Türk kahvesi dedik ama kahve çekiyoruz dedik ama burada yöresel kahvelerimiz de var. Onları da
Özellikle de mırra kahvesi. He, mırra kahvesi Urfa'ya gelip de içmeyen yoktur hemen hemen. Mırra kahvesi özelliği çok acı olmasıdır. Fazla içilmez.
Çok teşekkür ediyorum ben verdiğiniz bilgiler için. Son olarak şu an bizleri izleyen Anlat Bakalım Türkiye izleyicilerine neler söylemek istersiniz?
Yolunuz Urfa'ya düşerse bekleriz. Kahvemiz olsun, misafirperverliğimiz olsun, sıra gecelerimiz olsun, Balıklı Göl, Göbekli Tepe bekleriz efendim.